Bir görme engelli olarak Python öğreniyorum gün 5. Python'daki en önemli şeylerden biri koşullar. Ve ben de bunlardan sadece birini, if koşulunu öğrendim. Ve bunu kullanarak bir TC parola kodu yazdım. Parola 8 karakterden küçükse giriş yapmıyor, büyükse giriş yapabiliyor. Aynı şekilde TC sayılardan oluşuyor ve 11 karaktere eşitse giriş yapabiliyor. Ancak şöyle bir şey var. Ben Python'da eşittir değişken atama olduğu için yeni bir operatör öğrenmem gerekiyordu. Eşittir eşittir. Yani eşitse ibaresi. Bunları da aradan çıkardım. Küçüktür eşittir, büyüktür eşittir ve eşittir eşittir. Bunları öğrendim. Ayrıca artık parantezleri, eşittir'i, tırnağı, virgülü, artıyı, iki nokta üst üsteyi nasıl kullanacağımı, nerelerde yazmam gerekiyor, nasıl yazmam gerekiyor takılmadan mantığını oturttuğum için ezbere yazabiliyorum. Artık şunu yazacağım ama buraya nokta mı geliyordu, virgül mü, parantez mi gibi şeyler düşüncemden çıkıp motor becerilerine tamamen geçti. Artık refleks olarak şöyle şöyle yazdım, o zaman bunu buraya koymalıyım, şöyle oluyor gibi hızlı bir şekilde kodlamaya devam edebiliyorum. Bugün de bu şekilde geçti. Biraz kısa oldu çünkü gün arasında yoğundu. Ancak gün 6 yakında gelecek. Takip etmeyi unutma. Çünkü gün 6 yarın kanalda.